Merhabalar, Ne Demiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Survivor 2021 yarışmacılarından İlayda Şeker kimdir? Onun tanıtımını yapacağız. İlayda Şeker, doğum tarihi 1994, 27 yaşında. Doğum yeri Nevşehir. Şu an İstanbul'da dedesinin yanında yaşıyor. Eğitim durumu, Sakarya Üniversitesi'ni bitirmiş. Medeni durumu, Survivor Gönüllüler Takımı yarışmacısıyken Ünlüler takımına geçen İlayda Şeker'in evli olmadığı biliniyor. İlayda Şeker'in Instagram adresi ise şöyle: ilayda13seker/instagram.com. Şu anda takipçi sayısı 7835 kişidir. Survivor 2021 yeni sezon tanıtımında dikkat çeken açıklaması ise şöyle: İnsülinleri hazırlayın, şekerinizi yükseltmeye geliyorum, dedi. İlayda Şeker, Gönüllüler takımında yer almasına rağmen takımların eşitlenmesi adına Acun'un yaptığı oylama sonucu Ünlüler takımına arkadaşlarından en çok oyu alarak geçmek zorunda kaldı. Bu gelişmeden sonra İlayda Şeker şu açıklamayı yaptı. Mavi takımda yarışmak nasip olmadı. Ünlülerde yarışacağım, kazanacağım, kendime inanıyorum. Üzgünüm bu takımdan gittiğim için. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum, dedi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.